Örneğin cemevleri ibadethane kabul edilmeli mi devlet tarafından?
Şimdi şöyle, biz onu yine parti programımızda çok açık yazdık. İbadethane diye tanımlamak ya da tanımlamamak devletin görevi olmamalı diye düşünüyoruz. Bu vatandaşlarımızın kendi isimlendirmesidir, kendi terminolojisidir, kendi tanımlamasıdır. Ancak devletin camilerle cemevleri arasında adaleti sağlaması lazım.
Bir tercihte bulunmaması lazım.
Finansal destek açısından baktığımızda, masrafların karşılanması açısından baktığımızda orada bir adalet lazım. Ya da imar planlarında mesela vatandaşlarımızdan eğer bir bölgede, bir mahallede talep varsa belediyeler imar planı yaparken cemevlerinde imar planı mesela işlemesi lazım. Yani sadece camilerin değil. Eğer o bölgede Alevi nüfusumuz yoğunsa ve talep varsa objektif kriterler çerçevesinde bunun imar planlarında mesela işlenmesi lazım. Yani devletin görevi vatandaşlarımızın dini inançlarını şekillendirmek, onlar adına bir tanımlama yapmak olmamalı. Ama farklı inanç sistemleri arasında, farklı mezhepler arasında adaleti sağlamalı. Yani bir tarafa destek verip öbür tarafa destek vermemek. Yani devletin kendi uygulamasında bir din ya da mezhep tercihi yapmaması dinler ve mezhepler arasında.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nı nereye koyacaksınız mesela bu düzende? Yani bugün Türkiye'nin en büyük bütçesine sahip neredeyse kurumlarından biri. Onu nasıl konumlandıracaksınız?
Şimdi Diyanet İşleri Başkanlığı maalesef şu anda baktığımızda yani olması gerekenin biraz farklı bir yönüne doğru yavaş yavaş kayıyor.
Biraz mı?
Yani biraz kayıyor. Çünkü dönem dönem iyi şeyler yapıldı, onu ben biliyorum. Yani mesela Sayın Ali Bardakoğlu döneminde, Sayın Mehmet Görmez döneminde gerçekten çok iyi niyetli çalışmalar oldu. Mesela Diyanet İşleri Başkanlığımızın Alevi vatandaşlarımıza ilgili çok iyi hazırlıkları vardı. Fakat Diyanet İşleri Başkanlarımız Sayın Erdoğan'a bunları kabul ettirmekte çok zorluk çektiler. Hatta ismini söylemem ama eski Diyanet İşleri Başkanlarımızdan birisi dedi ki ya dedi bu Alevi meselesiyle ilgili dedi. Anlattıklarımı bir taşa anlatsam o taş erirdi dedi. Ama kabul ettiremedim dedi, ikna edemedim dedi. Şimdi dolayısıyla genellemekten ben biraz kaçınıyorum ama yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın öncelikle kadro önemli, görevlendirmen önemli. Devlet sistemindeki yerini mutlaka bir bakmak lazım. Bir yeniden bir değerlendirmek lazım ama yani nihayetinde o kurumun bir otoritesi, bir kredibilitesi dönem dönem iniş çıkış yasası da önemli. Yani insanların böyle hani bir referans diye bir şeye sarılmak istediğinde güvenecekleri bir kurumun olması önemli. Ama detaylara baktığımızda tabii sıkıntılar var. Düzeltilmesi gereken konular mutlaka var.
Ben bir soru sorabilir miyim Sayın Babacan?
Ama iyi çalışması lazım. Bunların gerçekten siyasi dürtülerle değil, ya da bir mezhebin bakış açısıyla değil.
Yani devlet bakış açısıyla özgürlükler ve vatandaşlarımızı yanlışlar, hatalı bilgiler karşısında korumak, vatandaşlarımıza mümkün olunca doğruyu anlatacak çerçeveyi oluşturma çabası. Bunlar kıymetli. Nasıl tüketici koruma kanunumuz var değil mi? Diyelim ki işte şu bardakta zehirli ham madde kullanılıyorsa bunu önlemeye çalışıyorsunuz. Yani orada da bir bakış açısı lazım. Yani devletin de orada bir görevi sanki gerekiyor ama adalet burada çok önemli. Yani inanan vatandaşlarımızla inanmayan vatandaşlarımız ya da farklı mezheplere mensup olan vatandaşlarımız arasında da adil bir bakış açısı son derece önemli.
Deva geliyor.